Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yazdığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp daha sonra bilgisayar çıktısı alalım ve yanımıza taşıyalım. yirmi gün içinde içinizdeki huzursuzluktan tamamıyla kurtulacaksınızdır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bereket açma işlemi evinizde, iş yerinizde ve her yerde bereketinizin açılmasını sağlar. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etki gösteren bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde ya da iş yerinizde nerede kullanmak isterseniz orada bekletebilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp istediğiniz yere saklayın. Allah'a emanet olun.